Arkadaşlar selamlar. Kanalımızın yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda Darkex borsasını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Borsaya nasıl kayıt olunur, nasıl para yatırılır ve nasıl para çekilir sorularının cevabını bu videoda öğrenebileceksiniz. Şimdi vakit kaybetmeden videoya geçelim. İlk olarak Darkex borsasına nasıl kayıt olunur onu göstermek istiyorum sizlere. Kayıt ekranı bu şekilde arkadaşlar. İlk olarak mailinizi yazıyorsunuz. Daha sonra şifrenizi belirliyorsunuz. Bu kısımda ise davet kodu bulunmakta. Eğer bir Darkex hesabınız yok ise videonun açıklama kısmındaki linkten borsaya kayıt olabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz davet kodu bize ait arkadaşlar. Zaten linke tıkladığınızda bu kod otomatik olarak buraya yapıştırılmış olacak. Daha sonra şartları kabul edip kayıt ol seçeneğine tıkladığınızda borsaya başarılı bir şekilde kaydınızı gerçekleştirmiş olacaksınız arkadaşlar. Darkex borsasının ana sayfası ise bu şekilde arkadaşlar, oldukça sade ve şık görünüyor. Web sitede aşağıya doğru indiğimizde burada popüler coinleri görüntüleyebilirsiniz. Anlık fiyatları ve yüzdesel olarak değişimleri burada bulunmakta. Sitenin sağ üst köşesinde ise dil seçeneği ayarı bulunmakta. Şu anda İngilizce ve Çince olarak dil seçenekleri mevcut. Henüz Türkçe yok. İlerleyen zamanlarda da Türkçe dil seçeneği eklenecektir. Bu kısımdan ise gece modunu aktifleştirebilirsiniz. Evet, bu şekilde bir siyah tema bizleri bekliyor gece modunda. Zil butonundan ise bildirimlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Borsanın mobil uygulamasını indirmek isterseniz download kısmında karşınıza bir Q R kod çıkacak arkadaşlar. Bunu telefonunuza okutup mobil uygulamayı da telefonunuza indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sizlere borsaya nasıl para yatırılır onu göstermek istiyorum. Bu kısımdan Deposit seçeneğine tıklıyoruz. İlk olarak para yatırmak istediğiniz kripto para birimini seçiyorsunuz. Ben örnek olarak U S D T seçeceğim. Daha sonra ise işlem yapmak istediğiniz ağı seçiyorsunuz. Yine örnek olarak T R X ağını seçelim. Daha sonra ise karşınıza bir cüzdan adresi çıkıyor. Bu cüzdan adresine kripto paranızı başarılı bir şekilde yatırabilirsiniz. Şimdi hemen para çekmeyi gösterelim. Balans kısmından spot seçeneğine tıklıyoruz. Burada spot cüzdanımız bizleri karşılıyor. Para çekmek için withdraw seçeneğine tıklıyoruz. İlk olarak para çekmek istediğiniz kripto para birimini seçiyorsunuz. Şu anda hesabımda herhangi bir kripto para olmadığı için bir seçim yapamıyorum arkadaşlar. Daha sonra ise işlem yapmak istediğiniz ağı seçiyorsunuz. Çekmek istediğiniz miktarı yazdıktan sonra gerekli güvenlik onaylarının ardından paranızı başarılı bir şekilde çekebilirsiniz. Borsanın şu anda güncel bir etkinliği var arkadaşlar. Onu da sizlere hemen aktarayım. Arkadaşlar şimdi sizlere Darkex'in büyük açılış kampanyasından söz etmek istiyorum. Bu kampanyada elli bin U S D T ödül havuzu mevcut ve aynı zamanda Apple ürünleri de kazanabiliyorsunuz. Kampanya dokuz Eylül'de başladı. otuz Eylül'e kadar devam edecek. Şimdi kampanya detaylarını inceleyelim. Kampanya bir. K Y C'yi tamamla, beş U S D T kazan. Kaydolduktan sonra kimlik doğrulama işleminizi yapıyorsunuz ve ardından beş U S D T vadeli işlem fonu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kampanya ikide ise Arkadaşlarını davet et ve her biri için on U S D T kazan şeklinde bir açıklama mevcut. Darkex'e davet ettiğiniz arkadaşlarınız K Y C işlemini yaptıktan sonra hem siz hem de arkadaşınız on U S D T vadeli işlem deneme fonunun sahibi oluyor. Kampanya üçte ise yatırım miktarınıza ve işlem hacminize göre ödüller bulunmakta. Örnek olarak seviye birde yirmi U S D T yatırım yaptıktan sonra vadeli işlem hacmini tamamlıyorsunuz ve elli U S D T deneme fonu kazanıyorsunuz. Ekranda da görüldüğü üzere seviye arttıkça kazandığınız bonus miktarı da artıyor. Seviye yedide bin altı yüz U S D T bonusa kadar kazanabiliyorsunuz. Şimdi kampanyanın ödüllerini inceleyelim. En çok arkadaş daveti yapan birinci kişi Apple MacBook Pro'nun sahibi oluyor. En çok arkadaş daveti yapan ikinci kişi ise iPhone on beş Pro Max kazanıyor. Yine en çok davet eden üçüncü kişi ise Apple Watch Ultra ikinin sahibi oluyor arkadaşlar. Bu kısımda da işlem hacmine göre ödüller bulunmakta. Hemen bunu da inceleyelim. En yüksek işlem hacmi yapan birinci kişi Apple MacBook Air kazanıyor. İkinci kişi ise Apple iPad Pro kazanıyor ve üçüncü kişi ise arkadaşlar Apple AirPods Pro ikinci nesil ürünün sahibi oluyor. Aynı zamanda haftalık en iyi işlem hacmi yapan kullanıcıya da yüz U S D T bonus veriliyor. Ve son olarak sizlere şanslı çekilişten bahsetmek istiyorum. Şanslı çekiliş ödülü beş yüz dolar değerinde Apple hediye kartları, toplamda beş kazanan olacak. yüzer dolar değerinde hediye kartları verilecek. En az bir işlem yapan ve en az bir kullanıcıyı referans gösteren tüm kullanıcılar çekilişe katılabilecek. Aşağı kısımda kampanya şartları ve koşulları bulunmakta. Şartlar ve koşulları incelemek isterseniz videonun açıklama kısmındaki etkinlik linkine ulaşarak detaylara erişebilirsiniz. Şimdi Darkex borsasında spot alım satım nasıl yapılır onu gösterelim hemen sizlere. Buradan trade kısmından hemen klasiğe tıklayalım. Bu kısımda arama butonu mevcut. Buradan işlem yapmak istediğiniz kripto para birimini seçiyorsunuz. Örnek olarak T R X yazalım arkadaşlar. Evet, şu anda Tron grafiği karşımızda. Zaten önceki videolarımızdan da aşinasınızdır. Alım yaparken iki farklı şekilde dilerseniz alım işlemi yapabiliyorsunuz. Limit veya market emri olarak. İlk olarak limit emri ile alımı sizlere göstermek istiyorum. Limit emri ile alım yapmak isterseniz fiyatı buradan belirliyorsunuz arkadaşlar. Örnek olarak sıfır nokta on beş U S D T. Ardından almak istediğiniz miktarı belirliyorsunuz ve Buy T R X yani T R X satın al seçeneğine tıklıyorsunuz. Fiyat sıfır on beşe geldiği zaman alım işleminiz başarılı bir şekilde gerçekleşmiş olacak. Aynı şekilde satım işlemi de bu şekilde arkadaşlar. Bir limit emri veriyorsunuz ve fiyat oraya ulaşırsa satım işleminiz de başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Market emri ile alımda ise direkt güncel market fiyatından alım işlemlerinizi ve satım işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Borsada aynı zamanda vadeli işlemler de mevcut arkadaşlar ve buna ek olarak copy trade seçeneği de mevcut. İlgili arkadaşları da buradan duyuralım. Web sitenin en alt kısmında ise Darkex sosyal medya hesapları bulunmakta arkadaşlar. İlk olarak Darkex Global'in Twitter hesabını inceleyelim. Gördüğünüz üzere sarı tike sahipler, yirmi bin Takipçiye ulaşmışlar arkadaşlar. Buradan güncel gelişmeleri ve haberleri öğrenebilirsiniz. Telegram'da ise Darkex'in toplamda iki bin sekiz yüzden fazla üyesi bulunuyor. Burada da arkadaşlar güncel etkinlikleri, gelişmeleri öğrenebilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da adminlere sorabilirsiniz. Zaten hızlı bir şekilde de yanıt alacaksınızdır. Evet, videonun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün sizlerle beraber Darkex borsasını detaylı bir şekilde inceledik. Bu video herhangi bir finansal tavsiye içermemektedir. Sadece rehber niteliğinde bir inceleme videosudur. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.